Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde çarpma ve bölme işlemlerinde tahmin konusuyla alakalı alıştırmalar çözeceğiz. Hadi başlayalım. Birinci sorumuzda tahmin yoluyla yapmamız isteniyor. yüz kırk yedi çarpı on bir. Hemen tekrar hatırlatalım. yüz kırk yedi çarpı on biri böyle alt alta çarparak işte bu şekilde yapar sonucu öyle bulursanız bu gerçek sonucu bulmak demektir arkadaşlar. Bizden tahmin yoluyla yapmamız isteniyor. Peki en yakın sonucu bulmak için tabii ki en yakın onluğa yuvarlayacağız. yüz kırk yediyi en yakın onluğa yuvarladığımızda yüz elli olur. on biri de en yakın onluğa yuvarladığımızda on olur. Arada ne var? Çarpma. Çarpmada nasıl yapıyorduk? on beş ile biri çarparsak on beş olur. Bir sıfır burada var. Bir sıfır da burada var. iki sıfır yanına yazdığımızda cevap bin beş yüz olacak. üç yüz yirmi üçü yetmiş dokuza bölüp tahmin etmemiz isteniyor. üç yüz yirmi üçü en yakın onluğa yuvarladığımızda üç yüz yirmi olacaktır. Arada bölme var. yetmiş dokuzu en yakın onluğa yuvarladığımızda seksen olacaktır. Peki bölmede nasıl yapıyorduk? Karşılıklı sıfırlar birbirini götürüyordu. otuz ikiyi sekize böldüğümüzde dört cevabımız oluşacak. iki yüz altmış dokuz çarpı otuz sekiz. iki yüz altmış dokuzu en yakın onluğa yuvarladığımızda iki yüz yetmiş olur. otuz sekizi en yakın onluğa yuvarladığımızda kırk olur. Arada ne var? Çarpma işlemi var. Peki biz nasıl çarpıyorduk? yirmi yedi ile dördü çarpacağız. Şimdi yirmi yedi ile dördü isterseniz kenarda şöyle çarpın. İsterseniz şöyle de yapabilirsiniz. Önce çarpmayı göstereyim. Gerçi biliyoruz ama e, yedi kere dört yirmi sekiz, elde var iki. dört kere iki sekiz, iki de elde var on. yüz sekiz oluyor. Siz zihninizden çarpmak istiyorsanız yirmi yedi çarpı dördü şöyle de bulabilirsiniz. Nedir yirmi yedi ile dördü çarpmak? yirmi yedi liralık üründen dört tane almak demektir. yirmi yedi, yirmi yedi, yirmi yedi, yirmi yedi. Peki yirmi yedi, yirmi yedi daha elli dört yaptı mı? Şimdi bunu da aklımızdan nasıl toplayacağız derseniz onu, e, zihinden toplamada görmüştük. yirmi, yirmi, kırk etti. yedi, yedi de on dört etti. kırk, on dört daha elli dört. iki tanesi elli dört. O zaman iki tanesi de elli dört. O zaman dört tanesi elli dört, elli dört, yüz sekiz yapar. Bu şekilde dört tanesini hesaplamak için önce iki tanesini, onu da ikiye katladığınızda dört tanesini hesaplayabilirsiniz. Akıldan çarpmayı bu şekilde kullanabilirsiniz. İşlemleri yaparken ne kadar akıldan çarpmaya kendinizi alıştırırsanız hem, e, işlemleriniz gelişir hem de zaman kazanırsınız. yirmi yedi çarpı dört yüz sekiz oldu. Ama dediğim gibi illa aklınızdan çarpmak zorunda değilsiniz. Zorlanıyorsanız arkadaşlar bir kenarda alt alta çarpın. Ama benim size tavsiyem mümkün olduğu kadar aklınızdan çarpmaya çalışmak.
Peki yüz sekiz yazdık, bitti mi? Bir sıfır burada var, bir sıfır da burada var. iki sıfır yanına yazdığımızda on bin sekiz yüz çıkacaktır. bin dört yüz seksen dokuz bölü yetmiş üç. bin dört yüz seksen dokuzu en yakın onluğa yuvarladığımızda bin dört yüz doksan olacak. Bölü yetmiş üçü en yakın onluğa yuvarladığımızda da yetmiş olacak. Peki. Buradan bakalım. Birer sıfırlar birbirini götürüyor. yüz kırk dokuzu yediye bölmek kalıyor arkadaşlar. yüz kırk dokuzu yediye aklınızdan bölemeyebilirsiniz. Hemen yüz kırk dokuzu yediye bir kenarda bölelim. birde yok. on dörtte yedi. iki kere iki kere yedi on dört. Kalan sıfır. dokuz aşağı indirelim. dokuzda yedi. bir kere bir kere yedi yedi. Kalan ne oldu? Sıkıntı değil. Cevabımız ne çıkıyor arkadaşlar? yirmi bir çıkıyor diyebiliriz. seksen dört çarpı yüz on altı. seksen dördü en yakın onluğa yuvarladığımızda seksen olur. Çarpı yüz on altıyı en yakın onluğa yuvarladığımızda şurayı bir temizleyeyim şöyle. yüz yirmi olur. seksen ile yüz yirmiyi çarpalım. Tabii ki sekiz ile on ikiyi çarpacağız. Bir kenarda çarparsanız doksan altı çıkacaktır. Bir sıfır burada var, bir sıfır da burada var. iki sıfırımızı yazdığımızda dokuz bin altı yüz sonucu ortaya çıkar. iki bin yedi yüz bir bölü otuz üç. iki bin yedi yüz biri en yakın onluğa yuvarladığımızda iki bin yedi yüz. Arada bölme var, dikkat. otuz üçü en yakın onluğa yuvarladığımızda otuz. Peki bir sıfır buradan, bir sıfır buradan gitti. Bölmede böyleydi. iki yüz yetmişi üçe böleceğim. yirmi yedide üç dokuz kere var biliyorsunuz. Ama şu sıfır artacağı için cevabımız doksan olacak. yüz iki çarpı kırk dört. yüz ikiyi en yakın onluğa yuvarladığımızda yüz. Çarpı kırk dördü en yakın onluğa yuvarladığımızda kırk. Peki yüzde kırkı nasıl çarpacağız? bir kere dört. dört. iki sıfır burada var. bir sıfır da burada var. üç sıfır yanına yazdığımız zaman dört bin çıkacak cevap. üç bin dört yüz doksan altı bölü kırk sekiz. üç bin dört yüz doksan altıyı en yakın onluğa yuvarladığımızda üç bin beş yüz olacak. Bölü. Aradaki işlemi lütfen dikkat edin.
kırk sekizi en yakın onluğa yuvarladığımızda da elli olacak. Bakın yuvarlamaları bilmezseniz bu konuyu hiç yapamazsınız. Oraya dikkat edin. Karşılıklı sıfırlar birbirine götürdü. Şimdi üç yüz elliyi beşe böleceğiz. otuz beşte beş yedi kere var. Bunu biliyoruz. Ama şu sıfır artacağı için cevabımız yetmiş olacak. Ve son sorumuz beş yüz dört çarpı otuz dokuz. beş yüz dördü en yakın onluğa yuvarladığımızda beş yüz. otuz dokuzu en yakın onluğa yuvarladığımızda kırk. Arada ne var? Çarpma var. beş kere dört yirmi. Şimdi sıfırlarımızı yazalım. bir, iki, üç tane sıfır. bir, iki, üç. Cevabımız yirmi bin olacak. İkinci sorumuzla devam edelim. Problemimiz var burada. Birlikte yemeğe giden on iki kişilik bir arkadaş grubuna yüz doksan yedi lira hesap gelmiştir. Hesabı eşit şekilde bakın, dikkat, eşit şekilde paylaşmak istediklerinde kişi başı düşen parayı tahmini olarak hesaplayınız. Tahmin ediniz diyor. Normalde biz kişi başı düşen parayı yüz doksan yediyi on ikiye bölerek buluruz. Madem eşit ödeyecekler, eşit paylaşarak. Ama tahmin et dediği için yüz doksan yediyi en yakın onluğa yuvarladığımızda iki yüz olur. on ikiyi de en yakın onluğa yuvarladığımızda on olur. Arada ne var? Bölme. Birer sıfırlar gitti. yirmiyi bire böldüğümüzde yirmi olacaktır. Tahmini olarak yirmi lira. Yani gerçek sonuç belki on dokuz, on sekiz, on yedi lira da olabilir ama yaklaşık olarak yirmi lira herkes ödeyecek demektir. Üçüncü sorumuz. Yıllık doğalgaz masrafı üç bin beş yüz doksan beş lira olan bir ailenin ortalama aylık masrafını tahmin, tahmini olarak bulunuz. Arkadaşlar yıllık bu kadarlık bir ödeme yapıyorsa bir aylığı bulmak için bir yıl on iki aydan oluştuğuna göre üç bin beş yüz doksan beşi bize on ikiye bölmek kalıyor. Bir yıl on iki ay olduğu için aylık masrafını tahmin etmek için. Tabi tahmin et dediği için yuvarlıyorum. üç bin beş yüz doksan beşi en yakın onluğa yuvarladığımızda üç bin altı yüz olacak. Bölü on ikiyi en yakın onluğa yuvarladığımızda da on olacak. Birer sıfırlarım gitti. üç yüz altmışı bire böldüğünüzde üç yüz altmış lira aylık ortalama doğalgaz masrafı var demektir. Ve dördüncü son sorumuz. Bir tanesinin enerji değeri iki yüz kırk dokuz kalori olan çikolatalardan on dokuz tane yediğimizde alacağımız kaloriyi tahmini olarak bulunuz. Şimdi iki yüz kırk dokuzdan on dokuz tane aldığımıza göre çarpma işlemi yapmamız gerekir. İşlemimiz şu olacak. iki yüz kırk dokuz çarpı on dokuz. Tabii ki tahmini olarak bul dediği için iki yüz kırk dokuzu en yakın onluğa yuvarladığımızda iki yüz elli, on dokuzu en yakın onluğa yuvarladığımızda yirmi, arada çarpma var. Nasıl çarpacağız? Gene aklımızdan. yirmi beş ile ikiyi çarptığımızda elli buluruz.
Bir sıfır burada var, bir sıfır da burada var. İki sıfırımızı yazdığımızda beş bin kalori demek oluyor. Evet arkadaşlar, alıştırmalarımız da bu şekilde. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.